Beklenen an geldi çattı. Battlefield bir kez daha Call of Duty karşısında. Her iki oyun da tarz olarak birbirinden ayrılıyorlar aslında. Birisi hızlı, yakın çatışmalara odaklı, diğeri ise geniş çaplı askeri operasyonlar havasında. Bu farklılığa rağmen merak ediyorum. Acaba Call of Duty'nin sarsılmaz popülaritesi karşısında Battlefield 6 beklentilerin ötesinde bir başarı yakalayabilir mi? Battlefield 2042 faciası sonrası Battlefield 6 rekor katılımla tamamlanan betasıyla pozitif bir görüntü çiziyor. Deneysel saçmalıklarla çorba edilmiş bir oyun yerine ayakları yere basan standart bir Battlefield deneyimi tek beklentimdi ve bu beklentim bir ölçüde karşılandı. Call of Duty bu yıl Black Ops 7 ile senaryo tarafında farklı bir şeyler denerken yüksek tempolu multiplayer maçları ve zombi moduyla FPS türünde tam bir aksiyon paketi olmayı hedefliyor. Her yıl olduğu gibi. Konuyu dağıtmamak için kategoriler halinde ilerleyeceğim ve her iki oyunu da sunduklarıyla kıyaslayıp hangisinin bu karşılaşmada daha ağır bastığına karar vereceğim. 4 kategori oluşturdum. Senaryo modu, multiplayer modu, teknik başarım ve fiyatlandırma. Yani dolaylı olarak topluluk oluşturma. Hikaye moduyla başlayalım. Şimdi birbirimizi kandırmayalım. Battlefield eşittir multiplayer. Bad Company serisinin kendini fazla ciddiye almayan özgün atmosfere sahip hikaye bölümleri epey bir underrated kalmış olsa da Battlefield özünde hep takım birlikteliği ve yardımlaşmaya dayalı topyekün savaş hissiyle bizi kendine çekiyor. O yüzden Battlefield'da senaryo modu olsa da olur, olmasa da. Ama bu sefer işin başında Vince Zampella abimiz var. Artık hepiniz Zampella'nın geçmişini biliyorsunuz. Zampella abimizin dokunuşları heyecan verici bir senaryo modu ortaya çıkmasını sağlayabilir. Hele ki dünya gündeminin bu denli gergin olduğu bir ortamda. Çünkü 2027'de geçen senaryoda dünyayı sarsan bir suikast, ardından NATO'nun dağılışı ve özel askeri şirketlerin yükselişi konuları günümüzün paralelinde ayakları yere basan bir kurguya sahip. Call of Duty kadar iyi bir sunumu, güçlü sinematik yönü olabileceğini sanmıyorum. Battlefield'ın hikaye bölümleri multiplayer moduna sokuşturulmuş maceralar gibi hissettirebiliyor. Bunu ne derece kıracak şüphelerim var. Yine de senaryo tarafı Call of Duty'den daha ilginç olabilir. Black Ops 7 cephesinde ise Treyarch bir önceki oyunun 40 sene sonrasına götürüyor ve daha fütüristik bir macera sunuyor. Üstelik Black Ops serisinin popüler karakterleri David Mason ve Raul Mendez'in hikayeye dahil olması bir gizem havası oluşturmayı başardı. Gerçi iddialara göre bu karakterler aslında köpeğin rüyası denilip oyunculara fake atılacak bir planın parçası olarak sadece pazarlama amaçlı kullanıldı deniliyor ama oynamadan ne desek boş. Call of Duty'nin bu tarafta olayı belli yıllardır. Sinematik sunumu yoğun, yüksek oktanlı askeri aksiyonla olayı 5-6 saatte kapatırlar genelde. Fakat Black Ops 7 bu yıl tek kişilik senaryo modunu co-op odaklı duyurdu. Treyarch hikaye modunu co-op oynama özelliğini daha önce World at War ve Black Ops 3'te de denemişti. Co-op modunun etkisinden mi bilmem, Black Ops 3 benim için serinin en zayıf oyunlarından biri. Hikayeyi tek kişi deneyimlemek ve co-op oynamak arasında ciddi farklar olabiliyor. Hatta oyunun son görevi bayağı bildiğiniz diğer oyuncuların da katıldığı multiplayer bir moda dönüşecekmiş Black Ops 7'de. Sunum ve bölüm tasarımı bu durumdan ne derece etkilenir göreceğiz.
Hikayeyi tamamen salmış bir Black Ops 4 ya da Modern Warfare 3 fiyaskosuna dönüşmediği müddetçe büyük bir sarsıntı geçireceğimizi sanmıyorum bu tarafta. İki oyunu karşılaştırdığımda Call of Duty'nin fütüristik tarzına ve co-op oynanışa odaklanmasına kıyasla Battlefield 6 bana biraz daha heyecan verici geliyor. Black Ops 7, Call of Duty'nin güçlü sinematik anlatımı, tanıdık karakterler ve olası bir kafa karıştırıcı senaryosuyla acaba dedirtiyor ama yok abi, yakın dönem kurgusu daha çekici. Bu yüzden bu kategorinin galibi kafamda çokça soru işareti olsa da Vince Zampella'dan torpilli Battlefield 6. Siz de benim gibi rekabetçi oyunlarda attığını vurmak, durdurulamaz olmak, küheylan gibi şahlanmak ister misiniz? İşte sırrım. MSI'ın Arsenal Gaming serisinin güçlü üyesi MAG 321 CUPDF kavisli oyuncu monitörünü diğer oyuncu monitörlerinden ayıran ilginç bir özelliği var. Dual Mode sayesinde oynadığınız oyuna bağlı olarak 160 Hz'den 320 Hz'e kadar tazeleme oranını değiştirebiliyorsunuz. Counter Strike, Battlefield, Valorant ya da Call of Duty mi oynayacaksınız? Açıyorsunuz yapay zeka destekli Dual modu, 1080p'de 320 Hz ile tempo artıyor. Yok ben single player takılacağım, yüksek çözünürlükte boss keseceğim derseniz 4K'da 160 Hz ile yüksek grafik ayarlarında yine yağ gibi akan bir oyun tecrübesi yaşayabiliyorsunuz. Benim gibi yeri gelir hikayeli oyunlara, bölüm tasarımlarına dalarım, yeri gelir rekabette ortamı dağıtırım diyenlerdenseniz bu iki yönlü monitör işlevsel bir çözüm olmuş. 0.5 ms tepki süresi ve AMD FreeSync Premium desteğiyle gecikme ve yırtılma olmadan pürüzsüz bir görüntü sağlıyor. VESA Display HDR 400 sertifikası ve VA paneli sayesinde koyu sahnelerde yüksek kontrast, canlı renkler ve net detaylar sunuyor. Monitör yalnızca PC oyuncularına değil konsol sahiplerine de hitap ediyor. MSI konsol modu PlayStation ve Switch kumandalarıyla ekran kontrolünü kolaylaştırırken VRR desteği tazeleme hızını oyunun FPS ile eşleştirerek olası yırtılmaların da önüne geçiyor. Bağlantı tarafında monitör tatmin edici. Bir adet DisplayPort 1.4a, 2 adet HDMI 2.1, 15 Watt güç çıkışlı tip C girişi ve kulaklık çıkışı mevcut. Harici adaptör, parlama önleyici yüzey ve yüksekliği ayarlanabilir ergonomik ve dayanıklı standıyla gelen 31.5 inç büyüklüğündeki monitör, dilediğinde 4K'da sinematik oyun heyecanı, dilediğinde rekabette kelebek gibi uçup arı gibi sokmak isteyenler için iki yönlü bir oyuncu monitörü. Gelelim esas rekabet alanına, multiplayer modu. Call of Duty ve Battlefield hayranları sağda solda yıllardır bunun kavgasını veriyor. Bir ezeli rekabet var ama başta da belirttiğim gibi her iki oyunun da multiplayer modunda yaptığı şey çok farklı olduğu için bu tartışmaların pek bir anlamı yok. Her ikisinin de multiplayer modlarını severek oynuyorum. Call of Duty'nin küçük haritalarındaki köşe kapmacaların, hızlı oynanışın tadını Battlefield'da aramıyorum. Battlefield'ın bir zamanlar sahip olduğu sınıf ayrımına dayalı takım oyunu ve maçların bir askeri görev edasında geçen temposuysa Call of Duty'nin tarzına uymuyor. İkisi de şahsına münhasır. EA Games yıllardır Call of Duty'nin başarısına ulaşabilecek bir FPS yapmak için Battlefield, Medal of Honor ve Titanfall'la girişimlerde bulundu ama sonuçta halen sadık bir kitlesi olan Battlefield dışında hayatta kalan markası olmadı bu sidik yarışında.
Battlefield'ın multi kısmındaki büyüsünü sadece büyük haritalarda araçlarla yapılan savaşlar olarak tanımlamak çok sığ kalır. Ama bizzat geliştiricisi DICE bu sığlıkla yaklaşıyor kendi oyunlarına. Gariptir, adamların anlamadığı ya da anlamak istemediği şey daha fazla oyuncu, daha büyük haritayla formüllerini geliştirdiklerini düşünmeleri. 2042'nin ayarsız haritalarında öyle bomboş koşup sonra da bir kaza kurşununu ölüp zaman kaybettiğimiz, kimin eli kimin cebinde belli olmayan enkaz haldeki sıkıcı ve amaçsız multiplayer kısmı firmaya çok iyi bir ders oldu. Ya da olduğuna inanmak istiyorum diyelim. Battlefield 6 multiplayer betası sorunlarına rağmen bize olması gereken yere geri dönüldüğünü gösteriyor. Yeterli değil ama başlangıç için bir umut veriyor. Geliştirici DICE oyuncuların geri bildirimlerine yanıt vererek örneğin MCOM zamanlaması ve spawn olma konusunda hızlıca düzenlemeler sağladı. Yani işi sıkı tutuyorlar. Beta'da oynadığımız haritalar piyade çatışmalarına odaklı ancak araçların da dahil olduğu yapılarıyla dikkatimi çekti. Çöpfield 2042'nin çoğunluğu rezil, sen ayrısın canım, haritalarına kıyasla mekanize savaşla piyade savaşı dengelemiş haritalar mevcut. İlerleyen aşamalarda mekanize savaşların ön plana çıktığı haritalarda göreceğimize eminim. Sonuçta beta'nın amacı piyade savaşlarındaki yoğunlukla oyundaki temel problemleri anlayabilmek. Bir de bu haritaların farklı modlarla savaşı nasıl dağıttığını da görmek gerekli. Şu andaki haliyle çatışmalar tek bir yere toplanıyor gibi. Takım oyununu geri getirmek için verdikleri çaba da dikkat çekici. Ancak halen silahların sınıflar için kilitlenmiş olmaması problem. Sınıflara özgü silahlar, silahların meta olmasını ve kullanıcıların çoğunun aynı silaha yönlenmesini engeller ve çeşitlilik katardı. Operatör sınıf sistemi geri dönmüş olsa da her sınıf istediği silahı alabildiği için herkeste bir Rambo olma hevesi öne çıkıyor. Yani bir tercihle geri getirmeye çalıştığı takım oyununa yönlendirmiyor maalesef ve eğer özellikle dikkat etmiyorsanız takım oyunu oynamadan ya da ihtiyacınız olmadan da oyunu oynayabiliyorsunuz. Bu konuda yapımcılar yeterince özen göstermiyor. Örnek vermek gerekirse tank var diyelim yok edilmesi gereken. Tankı yok etmek için Engineer sınıfı isabetli bir atış yaptığında 30 hasar veriyor ve 100 XP alıyorsa aynı tankı gözcü sınıfı işaretleyip işaretli tutar ve Engineer ateş ederse 40 hasar verip 150 XP alabilir. İşaretleme yaptığı için Sniper da XP alabilir. Böylece takım çalışması sağlanır, her yer sniper tuzağı olmaktan çıkar gibi. Battlefield'ın özü de budur zaten. Ama bu konuda kemik Battlefield kitlesiyle garip bir inatlaşma var geliştiriciler arasında. Neyse devam edelim. Çok fazla ince detaya girip konuyu Battlefield 6 beta incelemesine çevirmek istemiyorum. Ama oyun hızı yüksek. Bu biraz da yavaşlatılmalı. Düşman işaretleme çok kötü duruyor ki bunu geliştirici ekip de kabul etti, düzenleyeceklerini söylediler. Efendim, defibrilatör kullanımı sıkıntılı. Keskin nişancıların dürbünlerindeki parıltı azaltılmalı. Mesela bu kadar deneyimli bir firmanın artık arayüz konusunda çarşamba pazarı gibi karma karışık bir deneyimle gelmemesi lazım karşımıza. Silah yükseltme için sayfa sayfa dolaşıp ilgili ekrana gelmek zorunda kalıyoruz. Silahlara takılan eklentilerin etkisi ve sıralaması da problemli.
Bazı eklentiler çok fazla puan istese de silahta olumlu ya da olumsuz bir etki gözlemleyemiyorsunuz. Ya da sniper tüfeğinde uzmanlığınız arttıkça o sınıfa özel mesafe ölçer gibi ya da daha büyük dürbünler gibi eklentiler açılması gerekiyorken Red Dot ve Holosight gibi alakasız ve tüfeğe yardım olmayan eklentiler açılıyor. İşte DICE bu problemlerin hepsini gördüğünü ve müdahale edeceklerini söylüyor ve kimisi için beta aşamasında bile güncelleme yayınladılar. Oyun çıktıktan sonra neler olacağını merak ediyorum. Battlefield 6'nın multiplayer moduna ek olarak oyuncuların içerik üretmesi üzere geliştirdiği portal modu ve Battle Royale moduna sahip olduğunu da hatırlatayım. Bunlar önemli ama ne kadar değer oluşturabilecekleri şu an için belirsiz. Yeter bu kadar Battlefield. Dönelim Black Ops 7'ye. Call of Duty zaten başarılı olduğu yanlarını mümkün olduğunca koruyarak multiplayer kısmına başka başka heyecanlar getirmede daha rahat bir marka. Süratli oynanışıyla, oyuna hızlıca tekrar dahil olduğunuz döngüsüyle, köşe kapmacaya yol veren haritaları ve büyük oranda bireysel oynanışı öne çıkaran yapısıyla en kötü Call of Duty multiplayer deneyimi bile bağımlılık yapıcı olabiliyor. Çeşitli multiplayer modları yanı sıra marka bu başarısının etrafına hızlı biçimde Battle Royale ve Extraction Shooter gibi popülerleşen işleri dahi ekledi geçtiğimiz senelerde. Hatta Battlefield'ın savaş alanlarına benzer geniş haritalarda araçların dahil olduğu mod bile eklediler. Aynı tadı vermese de. Marka güçlü, geliştirici ekipler deneyimli olunca senelik çıkan bir oyun için trendlere adaptasyonu hiç fena bulmuyorum. Black Ops 7'nin hafta sonu denediğim ve canlı yayında gerçekleştirdiğim multiplayer betası aşağı yukarı beklediğim gibi. Hızlı, yüksek tempolu ve durdurak bilmeyen yapıda. Oyuna herkes ama herkes feci gömüyor. Fakat ben o kadar da kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Gunplay çok keyifli bir kere. Silahların bir ağırlığı var. Alıştığınızda karakterin hareketlerine ivmeli biçimde yön vermek de böylesi hızlı bir oyunda akışkan hissettiriyor. Beğenmedim dersem yalan olur. Aslında görünenin aksine Black Ops 7 çok da hızlı bir oyun değil. Çabuk ölüyorsunuz tamam ama hareket kabiliyeti ağır hissettiriyor. Mesela silahı tek elinize alıp daha hızlı koşmamızı sağlayan Tactical Sprint özelliği kaldırılmış. El bombası kullanma süresi de yavaş. Titanfall gibi duvarda yürüme yok ama duvarlardan sekerek ilerleyebiliyorsunuz. Duvarlara ek olarak sekerek ilerleyebilmeniz için yerleştirilmiş çevre yapıları ve araçlar mevcut etrafta. Hatta sekebileceğiniz alanların bazılarında boşluklar bırakılmış. Böylece aşağı düşebiliyorsunuz Super Mario misali. Duvardan sekme olayına biraz alışmak lazım ama ben pek beğenmedim. Çünkü böyle akışkan bir oyunda sanki kazandığınız ivmeyi frenliyormuş gibi hissettiriyor. Ya da şöyle söyleyeyim, anında ölebileceğiniz için her zaman tetikte gezmeniz gerekiyor. Ya da bunun dışında bir şeye dikkat vermemem gerekli dedirten bir ölüm süreniz var. Bu ilerleyişte anlık da olsa akıştan kopuyor gibi hissediyorsunuz. Kullanabildiğim kadarıyla kill streak'leri de beğenmedim. Hele bir tanesi var, robot köpek çağırma. Önce lazerinizi uygun bir yere tutmanız gerekiyor.
Böyle akan bir oyunda durup uygun çağırma noktası bulmak olacak iş değil. Islık çalacaksın, koşup gelecek işte, ne uğraştırıyorsun bizi devlet dairesi gibi aşamalarla. Kullanma şansı yakalayamadım ama bir kill streak daha var. Bildiğiniz wallhack hilesi. Açınca duvarın arkasından düşmanları görüyor ve indirebiliyorsunuz. Her sene çıkınca ne yenilik koyacaklarını bulamamışlar herhalde. Aslında yakalanan ağırlık ve bu fiziksel ağırlığı kullanarak ivmeli hareketler yapabilme duygusu gerçekten hoş. Ama sürekli koştuğunuz, düşmanlara dikkat kesmeniz gereken, ekrana mutlaka bir iyisin aslanım, hadi koçum gibi uyarıcıların fırlatıldığı ve kayıp sektiğiniz bireysel çabaya dayalı oynanış yoruyor insanı. Uyaranlarla dolu yorucu hızı yanı sıra Call of Duty'nin sevmediğim diğer yanı senelik çıkarak bir önceki topluluğu yeni oyuna çekmesi. Sanki bir anda demode olmuş gibi hissettiriyor o kadar zaman harcadığınız oyun. Battlefield gibi bir topluluğun parçası olduğunuz duygusu da ortadan kalkıyor. Skin konusuna girmiyorum çünkü bana alan memnun satan memnunmuş gibi geliyor. Yani bir talep olmasa neden bu kadar farklı markayı ve karakteri lisanslayıp üstüne de bir dünya özel animasyon yapmakla uğraşsınlar? İnsanlar itiraz edince tamam o zaman eski skinlerinizi yeni oyuna getirmeyeceğiz deyip geçtiler. Sil baştan skin satmak için bahane çıktı resmen adamlara. Kısacası Fortnite misali tuttuklarını oyuna eklemeleri oyunun teması ne olursa olsun zarar veriyor Call of Duty'ye. Ama işte dediğim gibi gençler beğeniyor böyle şeyleri. Özetle evet, Call of Duty senaryosu, multisi ve mod varyasyonları, zombi modu, Warzone'u derken tam paket aksiyon yüklü bir FPS oyunu ama bu kez multiplayer modu benim oyun tarzıma uzak geldi. Battlefield 6 sorunsuz değil ama umarım yapılacak dengelemelerle çok daha ayakları yere basan bir oyun oluyor. O yüzden tercihim multiplayer kısmında da Battlefield 6. Grafikler ve performansa bakalım. Bozuk çıkan oyunların sayısı arttıkça bir oyunun performans sorunları olmadan hatadan mümkün olduğunca arındırılmış bir oyun keyfi yaşatabilmesi en büyük veli nimet oldu. Oynanıştan önce oyunun performansını düşünür olduk çünkü berbat performans geriye kalan her şeyi silip atıyor. Hele ki rekabetçi bir FPS oyununda her şeyin tıkırında olması, saat gibi işlemesi gerekli. Mesela Call of Duty'nin yıllardır konsollarda ne olursa olsun 60 FPS hedefini tutturma çabası. Markayı sevin ya da sevmeyin, takdirlik bir ayrıntı bu. Sadede geliyorum hemen. Battlefield 6 geniş haritaları, yüksek oyuncu sayıları, araçlar ve gelişmiş yıkım mekanikleri gibi unsurları aynı anda işlerken hem GPU hem de CPU üzerinde daha ağır bir iş yükü oluşturuyor Call of Duty'ye kıyasla. Büyük ölçekli çevrelerde render ve varlık akışı yani streaming çok sayıda oyuncunun ve aracın fiziksel simülasyonu ile birleştiğinde daha fazla draw call, daha yüksek bellek kullanımı ve artan ağ talepleri ortaya çıkıyor. Bunun sonucunda oyunun sistem gereksinimleri ve optimizasyon Call of Duty Black Ops 7'ye kıyasla daha önemli bir noktada duruyor. Öte yandan Call of Duty serisi dar yoğun haritalarda yüksek kare hızı ve düşük gecikme hedefiyle motor optimizasyonlarını ön planda tutuyor. Bunları anlattım çünkü her kategoride olduğu gibi teknik tarafta da iki oyunda farklı hedefler peşinde.
Battlefield'ın işi daha zorlu. Battlefield 6 performans optimizasyonunda çuvallamamak için Ray Tracing desteği sunmayacağını duyurdu. Zaten çok da elzem bir teknoloji değil. Minimum sistem gereksinimlerinde ise istenen GPU RTX 2060. Süper. Zaten amaç mümkün olduğunca büyük bir oyuncu kitleye ulaşmak. Yapılan beta testlerinde serzenişte bulunduğumuz pek çok şey olsa da optimizasyon başarısı hemfikir olduğumuz bir konuydu. Az önce neden Battlefield'ın optimizasyonu daha zorlu diye verdiğim ufak teknik detaylara ek olarak Battlefield 4 ve 2042'nin, özellikle Battlefield 4'ün facia çıkışını bir hatırlarsanız Battlefield 6'nın burada ortaya koyduğu performansın ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Gerçi Battlefield 4'ün problemi yalnızca performans bazlı değildi. Hata doluydu oyun ama Battlefield 6 daha eli yüzü düzgün duruyor. Umarım tam sürümde de hatalardan yüksek oranda arındırılmış bir iş çıkar karşımıza. Call of Duty'nin oyun motoru gelişmiş ışık ve partikül efektlerini kapsayarak görsel olarak daha fazla detay sunmayı hedefliyor. Ray Tracing desteği de sistem gereksinimlerini arttırabiliyor. Ama en nihayetinde bu adamlar optimizasyon ve cilalı oyun çıkarma konusunda çok çok başarılılar. Onca Call of Duty oyunu oynadık ama yakın zamanda çıkan Modern Warfare 3 dışında teknik performansıyla kötü andığımız bir Call of Duty oyunu olmadı. Declassified dışında ama o da zaten el konsoluna yapılmış bir iş. Bence burada bir beraberlik var. Battlefield 6'nın optimizasyonundan hepimiz övgüyle bahsettik. Call of Duty Black Ops 7 de oynanışın ayrılmaz bir parçası olarak cillop gibi bir oyun performansı anlamında. Tabi Battlefield 6'nın içeriğine göre elde ettiği teknik başarı ayrıca övgüye layık. Her iki oyunun da fiyatları ayrı dert, topluluk oluşturmaları ayrı. Özellikle Battlefield'ın. Gelelim fiyatlandırma ve topluluk oluşturma kısmına. 70 dolar fiyatıyla Battlefield 6'nın işi kolay değil. Multiplayer FPS oyunlarında büyük bir rekabet var. Bir kesim oyuncu hemen oyunu almak yerine biraz bekleyip oyunun nasıl bir iş ortaya koyacağını ve gerçek oyuncu yorumlarını görmek isteyecektir. Diğer yandan sadece Steam'de 1.7 milyon oyuncu ön sipariş vermiş. Bu aktif bir topluluk oluşmasında iyi bir rakam. Game Pass kadar cezbedici olmasa da, ki o da son zamlarla cazibesini yitirdi, EA Play Pro aboneliği de oyuna daha uygun fiyatla erişim için bir yöntem. Topluluk oluşturmada çok sıkıntı çekmeyecekmiş gibi görünüyor Battlefield 6. Ama topluluğun oyuna yaraşır bir bilince sahip olması gerekli. Yani takım yardımlaşmasına ayak uydurabilmeliler. Beta bir gösterge olamaz ama oyun içi iletişim yöntemlerinin bu kadar geliştiği bir dönemde nasıl oluyor da oyuncular ne olup bittiğini göremiyor ya da maçı okumuyor, destek vermesi gerekirken çekip gidiyor, anlamak güç. Açık silah sistemi ve takım oyununu pek de sallamayan kitle Battlefield emektarları için oyunun büyüsünü kısa sürede söndürebilir. Call of Duty için bu risklerin hiçbiri yok. Müthiş sadık bir kitlesi var. Oyun aşağı yukarı her sene aynı içeriklerle geliyor ve serinin ölüsü bile rahatlıkla 10 milyon üzerinde satıyor. İnternete giriyorsunuz, her yer Call of Duty hater'ı. Sonra bir bakıyorsunuz yine milyon satmış, lobiler dolu. Bir nevi FIFA gibi bir oyuna dönmüş kitlesi için.
Takım oyununa dayalı olmadığı ve herkes şov peşinde koştuğu için de pek bir sorumluluk hissetmiyorsunuz takım arkadaşlarınıza karşı. İstisnai modlar dışında tabii. E bir de Game Pass gerçeği var, zamlarla birlikte her ne kadar büyüsünü yitirmiş olsa da. 70-80 dolar bayılmadan aylık abonelik karşılığı girip senaryoyu bitirir, iki maç atar, nefsinizi köreltirsiniz. Bu tarafta bir puanı Call of Duty'ye veriyorum. Battlefield 2042'de yediğim kazık, DICE ne kadar sevimli pozlar verse de tekrar güvenmeme büyük engel. Oyun çıksın, neyi nasıl dengelemişler, Battlefield'ın kemik kitlesiyle inatlaşmanın sonucunda nasıl bir topluluk doğacak, 70 dolara hak ediyor mu biraz demlendikten sonra öğreneceğiz. Şimdi gelelim sonuçlara. Senaryo modunda Battlefield 6 yakın dönemi işleyen kurgusuyla ilgi çekici olabilir. Her ne kadar Call of Duty kadar etkileyici bir sinematik sunumla olmasa da. Black Ops 7'nin hikayesi hem gelecek teması hem co-op odaklı olması hem de artık serinin yorulmasıyla da daha az heyecan verici. Battlefield 6'ya 1 puan. Battlefield elindeki enstrümanları başarıyla bir araya getirdiğinde benim için multiplayer kısmında ilk tercih olur. Topyekün bir savaş alanı, takım oyunu, stratejik harita yapısını iyi kurduğunda zafer için verilen mücadele gerçekten çok tatlı oluyor. Endişelerim var ama DICE oyuncu topluluğuna kulak veriyor. O yüzden Battlefield 6'ya 1 puan. Teknik başarım konusunda her iki oyun da alanında iyi işler yapıyor. İkisine de birer puan. Fiyat ve topluluk oluşturma, bu noktada Battlefield'ın işi zor demiştim. Her anlamda iyi bir oyun çıkması, satması ve kaliteli bir topluluk oluşturması lazım. Takım oyunu olmayacaksa, herkes en popüler silahı alıp dolap beygiri gibi oradan oraya koşturacaksa 70 dolara Battlefield 6 almak yerine alternatif oyunlara ya da bir Game Pass aboneliğiyle Call of Duty'ye girmek çok daha mantıklı. Call of Duty'ye 1 puan. İşte sonuçlar. Vince Zampella'dan torpilli Battlefield 6 bu karşılaşmanın galibi oluyor. Peki sizce Battlefield 6 Call of Duty Black Ops 7 karşılaşmasında galip kim? Argümanlarınızı yorumlarda bekliyorum.